Neredesin? Neredesin? He? Şimdi hoca açıklama yapayım mı dedim ya hocam herhalde.
Orayı bir göreyim mi?
Gördün mü?
Var mı benim telefonum hala?
Je pense qu'à un moment donné aussi, ils vont craquer.
Ouais, ouais, ouais.
Kim ayrılacak?
Tabii insan seyircilerle futbol güzelleşiyor. Dediğim gibi Ankaragücü'nün en büyük itici gücü on ikinci, on üçüncü, on dördüncü adamı Ankaragücü taraftarıydı. Onların orada olmaması e, gerçekten keyif anlamında maça tempoyu da verdirmedi ama Sivaslı taraftarlarımız geldi. E, onlara teşekkür ediyoruz. Bizi desteklemeye çalıştılar. Bir puanlar bölüşüldü. İyi ve güzel bir e, mücadele vardı. O yüzden futbolcularımı kutluyorum. Şimdi kupa. Biz bu kupayı kazanma şerefine de nail olmuş bir takımız. Yeri gelmişken tekrar arayayım. Rıza Çalımbay Hoca'ya da bundan dolayı ayrıca bir teşekkürü de fazlasıyla hak ediyor. Ee, kupa bizim için de artık önem arz ediyor. Ee, bu tür anlamında e, ama ligin boyutuyla ilgili e, maçların üç günde bir olması, sakatlıkların ardı ardına gelmiş olması ve e, böyle maçlarda da sakatlıkların çok olması nedeniyle bazı rotasyonlar yapacağız. Ee, ve ondan sonra hafta sonunda da zaten Rize maçımız var. Gene bir üç günde bir maç ve o üç günde bir maçlardan e, arzuladığımız, istediğimiz sonuçlar alarak taraftarımızı mutlu etmek istiyoruz. Şimdi tabii transfer gerçekten çok zor oluyor. Adam almak için adam alabiliyorsunuz ama adamı gerçekten sizin ihtiyacınız olan mevkisinde ve istediğiniz adamı almak, özellikle iyi futbolcuları takımlar bırakmak istemiyor ve bunların da ekonomik anlamda çok büyük külfiyeti var ve e, bundan dolayı da e, biraz süreç uzuyor. Ama bizim inancımız şu, e, gizli yürüttüğümüz iki tane e, transfer var. Özellikle e, olaya müdahil olmamla e, birlikte. Bu iki e, transferi salı çarşambaya kadar, e, en azından kupa maçına kadar e, indirmek istiyoruz. Bu arada İbrahim Akdağ Ayrı bir parantez açıyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum. Çok büyük fedakarlıklar yaptı. Alacakları trilyonlarca parayı bıraktı ve bizi tercih etti. O yüzden de ona bir teşekkür ediyorum. Son maçta da gerçekten kırk yıllık Sivaslı gibi topunu oynadı. Ee, bununla beraber e, Bartu e, gencecik bir evladımız olarak oynadığı oyunla, yeteneğiyle herkese hayran bıraktı. Ee, şimdi bir tek ricam Sivasspor'un taraftarlarından şu yorumlardaki şu hakaret edici çocuklara karşı şeyleri Allah rızası için yapmayın. Aynısını size yapsalar ne düşünürsünüz? Allah aşkına ya. Neyin kafasını yaşıyorsunuz anlamıyorum ki. Hakaret ediyorsunuz. Yok şöylesi, yok böyledir diye. Bu nedir sosyal medyadaki bu kirliliğin durumu nedir arkadaş ya? O yüzden de biz şimdi elimizden geldiği kadar eksik olmamıza rağmen, sakatlarımız çok olmasına rağmen yolumuza devam ediyoruz.
Evet. Kal burada, kal orada. Bekle şimdi. Aynısını, aynısını şöyle yap. Vur. Caner at buraya. Erhan, Yeni kaleci olmaz mı? Aynısını iade et. O karşıya atıyor, sen bir devam. Devam. Bravo, devam. Çık, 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 çık hemen bekleme. Evet. Bravo, devam, devam, devam. Koş, koş. Biraz hızlı gelecekler. Bravo, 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 bravo. Devam, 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 devam. Yap koşularımızı da yaptı. İyi pas, iyi koşu. İyi pas, iyi koşu.